Mîrac Gecesi ve gündüzünde yapılacak ibadetler, manevi anlamda büyük bir öneme sahiptir. Bu mübarek gece ve gündüzde yapılması tavsiye edilen ibadetler şunlardır. Mîrac Gecesi'nde yapılacak ibadetler, birinci hacet namazı, vakit, yatsı namazından sonra. Rekat sayısı on iki rekat. Her rekatte Fatiha-i Şerife'den sonra on İhlâs-ı Şerif okunur. Niyet: Ya Rabbi, rızâ-yı şerifin için niyet eyledim namaza. Bu gece yedi kat gökleri ve bütün esrarını göstererek muhabbetin ile müşerref kıldığın Habibin Resûl-i Zîşân Efendimiz hürmetine, ben aciz kulunu affı ilahine, feyzi ilahine ve rızayı ilahine mazhar eyle. İkinci namazdan sonra yapılacak zikir ve dualar, dört Fatiha-i Şerife. Yüz defa. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yüz istiğfar-ı şerif. Yüz salavat-ı şerife. Üçüncü alternatif namazlar. Her rekatte yüz İhlâs-ı şerif okunarak on rekat kılınabilir. Veya her rekatte on İhlâs-ı şerif okunarak yüz rekat kılınabilir. Bu şekilde kılınan namazın, kişinin namaz borçlarını edaya muvaffak olması için vesile olacağı belirtilmiştir. Miraç gecesini takip eden gündüzde yapılacak ibadetler. Birinci namaz. Vakit, öğle ile ikindi arasında. Rekat sayısı dört rekat. Her rekatte okunacak sureler, Fatiha-i Şerife'den sonra beş Ayetül Kürsi, beş Kul ya eyyuhel kafirun, beş İhlas-ı Şerif, beş Kul eûzü bi Rabbil Felak, beş Kul eûzü bi Rabbin Nas. Bu ibadetlerin Miraç gecesinin bereketinden istifade etmek ve manevi olarak huzur bulmak için bir vesile olduğu ifade edilmektedir.